Başbakan Davutoğlu, Charlie Hebdo'da yayınlanan Hazreti Muhammed karikatürünün Cumhuriyet Gazetesi'nde yer almasıyla ilgili olarak bu ülkede Hazreti Peygamber'e hakaret edilmesine izin vermeyiz. Kimse Peygamberimize hakaret etme alçaklığını yapamaz. Başbakanın elini masaya vura vura konuşması dikkat çekti bu sırada.
Var mı resmi?
Yoktu görüntüsü.
Çok sevimli insan ya. Yani hakikaten Cumhuriyet tarihi, dünyada böyle başbakan yok. Acayip şeker bir şey. <laughs> Ama iyi baksınlar başbakana. Yani biraz onun atom karınca gibi vasfından istifadeyle her yere gitsin istiyor. Olmaz.
Doğru.
Ama şevki güzel onun tabii. Heyecanı güzel ama koruyup kollasınlar ya. Mesela soğuktan koruyabilirler, yiyeceğine dikkat edebilirler, uykusuna dikkat edebilirler. Zor bir şey değil bu. Ya resmiyet resmiyet tamam da yani bu kadar da soğuk bir resmiyet olmaz. Biraz şefkat de akılcı baksınlar. Ya sürekli hazır olu durmanın alemi yok.
Doğru.
Evet, dinliyorum.
Ayrıca Başbakanımız basın özgürlüğü hakaret etme özgürlüğü değildir. Alemlere rahmet olarak gelmiş Hazreti Peygamberimize hakaret özgürlük değildir. Bunu birileri basıyorsa bu tahriktir. Kendisine yapılan hakareti hoş gören insanlarımız Peygamberimize yapılan hakareti hoş görmez dedi.
Canım öyle bir şey de oluyor ya. Kime hakaret, Cumhuriyet Gazetesi'ne herhangi birisine hakaret etsen hemen dava açar.
Doğru.
Bayağı kızar köpürür yani. Mesela orada çalışan birisi gazetenin genel yayın müdürüne bir küfretsin bakayım. Hemen anında atar.
Doğru.
Hemen görevine son verir. Ve dava da açar. Hatta yani başka türlü de yani böyle fiili müdahale de yapabilir yani. Efendim. Tamam. Özetle Başbakanımız şahane. Kimse de bir şey diyemiyor ya. Tayyip Hocama yine bir şey söylüyor da ona bir şey diyemiyor. Hakikaten güzel insan.
Maşallah evet. Çok seviliyor.
Tayyip Hocam da bayağı halimleşti. İyi. Son derece sakin benim gördüğüm. Değil mi? Öyle hırs falan yok şey.
Evet öyle çıkışlar yok şu anda.
Ama şu başkanlık sistemini sakın bir daha ağzına almasın. Aman ha. Bu hali iyi.
Evet.
Yani çok riskli o.